Evet, Artvin Tarım İl Müdürlüğü'ndeyiz. Şimdi TOÇ Bir-Sen Artvin Şube Başkanı Yaşar Güler Bey ile birlikteyiz. Sendikal hakları konusunda kazanımları, 2024 için çalışmalarını, hedeflerini alacağız. Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, şimdi program öncesi biraz detaylı bilgi aldım. Biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bütün 81 il 85 milyon bekliyordu sonucu. Artık 17.002 lira açıklandı.
Evet.
Sendikal çalışmalarınız, üye sayınız, ne gibi kazanımlarınız oldu 2023'te? 2024 hedefleriniz nelerdir?
Öncelikle Tarım Orman Çalışanları Birliği Sendikası Artvin Şube Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Artvin'de şu anda yetkili sendikayız. Üye sayımız 501 bugün itibariyle.
TOÇ Bir Sen'e bağlı.
Koç bir sene üye olan tarım ve orman kurumlarında çalışan, iş kolunda bulunan arkadaşlarımızın sayısı bu.
Evet.
501 tane. Artvin'de de yetkili sendikayız. Türkiye genelinde de yetkili sendikayız. Haliyle yetkili sendika olmamız münasebetiyle Türkiye genelinde yapılan toplu sözleşmede masaya oturan, orada imza atan sendikayız. 2024 yılındaki kazanımlarla ilgili kısaca bahsedeyim ben. Öncelikle genel olan konuları anlatmayayım. Memur senin yüzdesel zammını, genel kazanımları ama bizim iş kolumuza ait kazanımlarla kısaca ben bilgi vereyim. Öncelikle bir önceki yıldan gelen işte Orman Genel Müdürlüğü'nü kapsayan kurumlarda yangın tazminatı adı altında tazminat aldık. Daha önce 7 aydı, bu yıl 8 aya çıkardık. Bir yıl arttırdık. Ortalama 2500 asgari civarında bir kazanımımız oldu en alt seviyede. Tabi bu yukarıya doğru gidiyor.
Bu yangın tazminatını kimler alıyor? Hangi?
Yangın tazminatını orman teşkilatında çalışan bütün arkadaşlarımız alıyor. Bunlar üçer
Evet.
nöbet karşılığında da ücret alıyorlar. Herhangi bir yangında ani müdahale diyelim. Ani müdahalede bulunmak için. Diğer bir taraftan da tarım kanadımızda, öyle söyleyeyim. Tarım kanadımızdaki arkadaşlara da kontrol hizmet tazminatı adı altında bir tazminat aldık.
O nasıl oluyor?
Bu da kontrol görevlerinde bizde bazı görevler vardır. O görevlere çıkan arkadaşlarımız kontrol görevi adı altında ek bir ücret alıyorlar. Fazla çalışma gibi, fazla mesai gibi.
Ne kadar mesela?
O da çıktıkları güne göre değişiyor. O da tahminen böyle 1000 ile 3000 arasında gittikleri göreve göre rakam değişebilir.
İşte maaşlarında iyileşme oluyor değil mi?
Maaşın dışında tabii ki.
Evet.
Bu anlattıklarım maaşın dışında olanlar.
Artı bir önceki toplu sözleşmede 3 ayda bir bugün rakamıyla 1000 lira gibi bir rakam alıyordu. Toplu sözleşme ikramiyesi adı altında. Ocaktan itibaren bunu aylığa çevirdik. Her ay ekstra 500 liranın üzerinde bütün sendikalara üye olan arkadaşlarımız bu ücreti de alacaklar.
Refah payı gibi mi oluyor?
Bu da maaşın dışında ekstra bir ücret.
Ama işte sendikalı olmak avantaj oldu şimdi.
Evet, evet, tabii ki.
Dezavantajı avantaja mı döndürdünüz?
Tabii ki öyle diyelim. Yani avantaja döndü.
Evet.
Artı bizim kurumlarda şöyle bir durum var. Şoförler konusunda, işte idari hizmetlerdeki personel noktasında biraz sıkıntımız var. Bundan kaynaklı işte orman muhafaza memuru, mühendis, veteriner hekim arkadaşlar görevlerinin haricinde araç kullanıyordular. Bir önceki dönemde sembolik bir rakamla burada biz kapı araladık. Her gün için, araç kullanılan her gün için 5 lira gibi sembolik bir rakam koydurduk. Bu dönem onu aylık standart 300 lira gibi bir rakam, ekstra bir ücret de oradan gelecek.
İş güvenliği açısından da önemli değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Bir de 2022 ve 23'te de kapsıyordu bu. Tabii bu yılda devam ediyor. Yine çalışan arkadaşların koruyucu giyim yardımı adı altında giyim yardımı aldık. Bu yılki belirlenen rakamlardan büroda çalışan idari personele 8250, işte mühendise, veteriner hekime, su ürünleri mühendisine değişik rakamlarda 11.800 lira gibi bir üst rakama kadar koruyucu giyim yardımı aldık. Bu da arkadaşlarımızın giyim konusunda
Yani üniforma, yelek falan giyiyorsunuz ya, onlar mı arazide?
yani istediği gibi giyim yardımı alabildi, alışveriş yapabildi.
Evet.
Bunu da aylığa vursanız aylık 1000 lira gibi bir ekstra bir rakam oldu. Ha bunları toparlarsak, daha bir sürü var da bunları toparlarsak aylık 4-5 bin lira gibi en az asgari maaşın dışında bir kazanımımız oldu diyelim. Bunların haricinde tüm Türkiye genelinde, bütün illerde, ilçelerde teşkilatımız olması nedeniyle işte il dışına giden arkadaşlarımızın özel veya işte hastalıktır, misafirhanedir, orada yardımcı olmadır gibi noktalarda da yardımcı oluyoruz. Tabii ki teşkilatlanmak güzel bir şey.
Sendikalı hak, evet, sendika eskiden 12 Eylül'den önce sendikal haklar daha şeydi, ondan sonra yavaşladı ama şimdi sendikalaşma oranı artmaya başladı.
Sendikacılık ayrı bir şey. Evet. Evet.
Sözü nereye getireceğim? Bu şu andaki ekonomik kriz nedeniyle en büyük zararı gören emekliler.
Evet.
Emekliler konusunda sendikal haklar konusunda yetersiz Türkiye. Bu anlamda sizin bir çalışmanız var mı TOÇ Bir Sen olarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz sonuçta bağlı olduğumuz bir konfederasyon. Bu da tabii Türkiye genelinde 1 milyon üzerinde üye sahip bir sendikayız. Artvin'de de 3500 bandında bir üyemiz var.
Memur Sen'e bağlı sendikalar, bütün iş yerlerinde.
Başka ilde bağlıydı dediniz bana daha önce Ardahan.
Toç bir sene Ardahan bağlı ama Memur Sen'den bahsediyorum ben.
Evet.
Konfederasyonumuzdan. Biz bu konfederasyonun çatısı altında emekli olan arkadaşlarımızın da sözcüsü olabilme adına Emekli Memur Sen diye bir Memur Sen kurduk. Şu anda üye çalışmalarımız devam ediyor.
Yeni mi kuruldu?
Yani çalışmalarımız yeni başladı diyelim. Öyle faaliyetler bir yıldan fazladır vardır ama burada emekli olan işçi, memur hiç fark etmeden üye yapabiliyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de emekli olan arkadaşlarımızın sesi olacağız diyelim.
Evet, şimdi size TOÇ bir sene üye olması için öncelikle iş akdi olması lazım.
Tabii. Tabii. Şimdi
Emekli olduktan sonra sizden ayrılıyor. Şeye mi devredilsin?
emekli memur.
Emekli sendikasına.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim iş kolumuz Tarım İl Müdürlükleri, İlçe Müdürlükleri, Milli Parklar Şube Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü ve İşletme Müdürlükleri.
Evet.
Bir de aynı zamanda şey var. Bizde Hopa'da iki tane daha Zirai Karantina Müdürlüğü ve Veteriner Sınır Kontrol Noktası Müdürlüğü var.
Evet.
Bunlar bizim iş kolumuzun bağlı olduğu kurum, bize bağlı olan kurumlar.
Size bağlı.
Aynı zamanda bize Ardahan da bağlı, TOÇ Bir Sen olarak. 150 bandında da orada üyemiz var. Orada da yetkiliyiz bu konuda. Toplamda 650 üyemiz var bizim. Sendikalaşma noktasında da %85 gibi bir sendikalaşma oranına sahibiz. Kendi kurumumuzda, bu da il genelinde Diyanet'ten sonra ilk sıralardayız diyebiliriz.
Çok güzel gerçekten.
Evet.
Yani herkes korkuyor sendika olmaya, derneklere üye olmaya ama bir yere aidiyet olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Demek ki yani hep birlikte kazanın.
Yani.
Yani mağduriyetler arttıkça tabii ki memnuniyet çok kötü oluyor insanlarda, memnuniyetsiz bir hayat.
Tabii. Evet.
Özellikle emekli birisi olarak söylüyorum.
Evet.
Şu anda mağdur olan kesim Türkiye'de şu anda gelir adaletinde bakarsanız emekliler.
Evet.
İnşallah bu mücadelenizle kurmuş olduğunuz sendikada da çıtayı yükseltmiş olursunuz.
İnşallah. Evet, İnşallah. Zaten buradaki amacımız hak ararken başkasının hakkını gasp etmemek, gerçeklerle hak aramak, işte eskisi gibi böyle sokaklara çıkıp başkalarına zarar verecek eylemlerden ziyade sonuca ulaşmak için daha kanunlar çerçevesinde sonuca gitmek.
Evet.
Şu anki niyetimiz o.
Evet.
Çalışanların özlük haklarıyla ilgili, kurumsal mücadele tabii kesinlikle.
Hak verilmez. Tabii mücadeleyle kazanılır değil mi? Masa başında mücadele, iyi akılcı mücadele iyi bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Peki verdiğiniz bilgi için Artvinli TV olarak teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.